Herkese selam dostlar. Bugün bir turnuva maçından ee, abi yazmayın ya. <laughs> Ya yazmayın ya. Maça girince mi yazasınız tutuyor? Neyse. Yıldızhan'la oynayacağız dostlar. Türkiye'nin en iyi oyuncularından. Hatta en iyisi diyebiliriz. Yok, S K'de değil. Alışmışım. Dostlar, e, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde e, Yıldızhan'la eşleştik. Daha doğrusu bir turnuva daha varmış, daha vardı. Fresha League. Orada da gruplarda yine Yıldızhan'la eşleştik. Bakalım güzel bir maç olsun inşallah. Ee, Yıldızhan'ı severim. Yıllardır da süren bir rekabetimiz var. Her yerden gelip gol atabilen birisi. Hadi bakalım o zaman bu maçta nasıl oynayacak merak konusu. Daha doğrusu bu maçta ben nasıl oynayacağım? Çünkü yeni sistem, yeni ee, şey, yeni bir düzen. Şöyle, şöyle, hayır. Şöyle pas verdik. Abi yapmayın işte. Ya yapma işte, yapma. Bir mesaj yazmayın abi bana ya. Şöyle yapsam. Şöyle pas vereyim. Aradan gördüm. Kasıyor galiba bunun interneti. Hadi baba. Hadi be. Al onu. Ronaldo'dan kap onu. Heh, tamam. Şimdi nereye oynayacağım? Nereye oynayacağım? Düz gideyim. Al onu Haaland, çok iyi. Abi nasıl atamadı? Ya nasıl atamadı? Haaland at onu. Çok iyisin be. Çok iyisin. Evet, bir sıfır öne geçiyoruz dostlar. İnşallah maçı yeneriz. Yani Yıldız'ın sağ solu belli olmuyor. Her an böyle geride çevirebilir. Geri çevirip dört tane daha atabilir. Yani öyle bir olayı var onun. Daha doğrusu ben, ben de ne yapacağı belli olmayan bir takımım ama yani bir Yıldızhan değiliz ya. Gerçekten yani <clears throat> güzel bir oyuncu. Türkiye milli takımında şu anda yer alıyor. Hatta Ekvador'la bugün e, fikstür geldi. Bugün e, saat kaçta geldi fikstür? Saat dokuz gibi, yok dokuz değil, sekiz gibi falan geldi fikstür. E, maçlarımızı oynayacağız. İnşallah kazanırız. Ben takımımıza güveniyorum. E, daha önce böyle video çektiklerinde Anubis var. Sonra Prime Legend var. Ondan sonra kim vardı? Führer var.
Ee, hep beraber abi bu nasıl şey oldu? Heh. Onlarla beraber çıkacağız maça. Hakkımızda hayırlı olsun, hayırlısı olsun. Evet bak işte böyle yapmayın abi ya. Yazmayın bana. Ne olursunuz yazmayın. Evet şimdi. Ya yapma yapma yaz, yazma ya. Yazma işte. Şöyle pasımı verdim. Şöyle verdim pası. Sonra şöyle pas verdim. Şöyle pas verdim. Böyle <clears throat> olmadı. Şöyle pasımı vereyim. Hadi be. Hadi be. İşte bak Yıldızhan'ın bu huyu çok iyi. Defansı güzel yapıyor. Evet kanada dönecek. Ortaya dönecek. Santrafor'a döndü. Hadi bakalım. Yani sinirlenme yani orada dönebileceğim başka yer yoktu. Zaten sabahtan beri birileri yazıyor. Oyun çok donuyor. Al o topu. İçeride kimse yok. Tamam. Ananın amına çakayım ya. Oh, Allah korudu ya. Hiç kızma bana çünkü orada dönebileceğim başka bir yer yoktu. Öne gitseydim adama top kaptırırdım. Geride böyle eksik yakalanırdım. O yüzden geriye dönmek en mantıklısı. Zaten geriye de sadece bir tane pas attım. Sonra ileri çıktım gördüğünüz gibi. Hadi. Çok baskı yedik ya. Çok baskı yedik. Abi yapma. Yapma sakın. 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 Aldım. İshak'la atar mıyız? Vur. Gol. Güzel gol. Geride eksik yakalandı. O yüzden atabildik. Uf, abi bu gelişi biliyorum. Bu gelişi biliyorum. Aynen bu gelişi biliyorum ama niye atamadı tartışılır.
Abi yazmayın işte bak. Yani fantaziniz, fantaziniz mi var maça girince yazıyorsunuz? Birisi arıyor, birisi yazıyor. Hop. Abi hayır. Heh. Neyse. Kazandık zaten. Evet. Güzel maçtı. Eline sağlık Yıldız. Dostlar bugün bu kadardı. Böyle bir turnuva maçıydı. UEFA Şampiyonlar Ligi turnuvasında. Ee, ne, nereye çık? Yarı finale çıktık aynen. Çeyrek final maçıydı bu. İzlediğiniz için sağ olun dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.